2024 tarihinde AGS hakkında yapılan ilk açıklamaların ardından arama motoruna tek bir eğitimcinin adını yazarak süreç boyunca onun tavsiyelerini dinledim ve çalışmalarımı ona göre yaptım. Bu sınavın önceki yıllarda yapılan eğitim bilimleri sınavından çok farklı olduğunu ve çok basit düzeyde tutulacağını hepimiz anlamıştık. Yine de fazlasıyla donanımlı bir şekilde sınava girdik. Ben AGS'deki tüm soruları doğru çözdüm. Fakat bu benim hayatımda büyük bir başarı olarak gösterebileceğim bir durum değil. Aksine bu durum benim hayatımda yaptığım belki de en büyük yanlıştı. Çünkü başarının karşılığı olmayacak bir yerde başarı için emek harcamak sadece maddi ve manevi bir kayıptır. Ben bu sınavı artık bir para tuzağı ve öğretmen adaylarını oyuncak gibi kullanmayı hedefleyen bir makine olarak görüyorum ve bundan uzak kalmayı tercih ediyorum. Bildiğiniz üzere 2025 AGS sınavında 80 sorudan 24 tanesi eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi bölümünden, 8 tanesi ise mevzuattan sorulmuştu. Mevzuattan ezberlediğim 10-15 sayfalık 3 kanunu ve 600 milletvekilimizin olduğunu bilmek mevzuat kısmı için yeterliydi. 24 soruluk bölüm için ise dediğim gibi sadece bir eğitimcinin videoları takip ettim. Bu sınavda hiç terlemedim arkadaşlar. Yapamam diye hiç gözüm korkmadı. Bunları kimseyi yermek veya küçük düşürmek için söylemiyorum. Sınavdaki soruları midesi kaldırmayan, kendine yediremeyen bir tek ben değilimdir. Eğitim fakültesi mezunu olmadığım halde dile getirmek istediğim tek bir şey var. O da şu ki hiçbir öğretmen bunu hak etmedi.